Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Ravencoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizini yapmamı istediğiniz coinler de varsa ve bunları yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. Raven analizine geçecek olursak güncel fiyat şu an için altı bin yüz seksen seviyesinde arkadaşlar. Şu noktayı baz alırsak burada bir ara destek varmış arkadaşlar. Burası da beş bin dokuz yüz dokuz seviyesi. Bu seviye olabilecek geri çekilmelerde e, altına kırılım gelmesi durumunda arkadaşlar potansiyel olarak beş bin dört yüz doksan yedi seviyesine geri çekilme yaşayabiliriz Raven için. Şimdi Bitcoin olumsuz, negatif yükselişlerden pek bahsedemiyoruz arkadaşlar. Yükselişlerden bahsetmemiz için öncelikle Bitcoin'in bir yatay seyirde ilerleyip yönünü de yukarıya çevirmesi gerekiyor. Onun için geri çekilmeleri baz alıyoruz. beş bin dokuz yüz dokuzun kırılımı bize beş bin dört yüz doksan yediyi getirecektir. Burası da ana desteklerden bir tanesi arkadaşlar. Ancak potansiyel olarak dört bin dokuz yüz altmış üç seviyesi e, Ravencoin'i tutacak seviye diyebiliriz. Yani biz e, en olumsuz, en negatif durumda bu destek noktasını baz alalım arkadaşlar. Yükselişler için bizim takip edeceğimiz seviye altı bin dört yüz yetmiş iki, kırılımı kolay olacaktır arkadaşlar. Ancak ana yükselişin gelebilmesi için yedi yüz, yedi bin dokuz yüz on dokuz üzerinde bizim kapanışlar gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ki Raven'de zaten yedi bin dokuz yüz on dokuz üzerinde gelebilecek kapanışlar gerçekten fiyatlanmayı ciddi anlamda arttırma potansiyeline sahip arkadaşlar. İlk etapta on bin üç yüz kırk sekiz, ara bir direnç on bir bin beş yüz altmış dokuz ve on üç bin doksan yedi, bu şekilde direnç seviyeleri sıralanıyor. Tabii ki orta uzun vadede daha fazla fiyatlanma potansiyeline sahip, ancak biz şu anda kısa vade olabilecek durumları baz alıyoruz. Tepelerde maliyetlenme yaptıysanız kesinlikle endişe etmenize gerek yok. İmkanınız varsa da arkadaşlar e, ekleme yapıp maliyeti aşağıya çekebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.